Çalışma alanınızı baştan yaratacak üç yüz altmış derece çözümler İklima Şenol Mimarlık'ta. Mekanlarınızı kaliteli yaşam alanlarına dönüştüren İklima Şenol Mimarlık, konforlu, özgür ve modern estetik anlayışlarına uygun tasarımlar oluşturur. Profesyonel kadrosuyla global trendleri yakından takip edip, markanızı kreatif çözümlerle buluşturduğu gibi, mekanınızı özel olarak analiz ederek sizin için en ideal tasarımı ortaya çıkarır. Özgün, ergonomik ve zamanın ötesindeki tasarım yaklaşımıyla çalışma hayatına yeni bir bakış açısı sunarken, müşterileriniz üzerinde etkileyici bir izlenim oluşturmanızı sağlar. Markanızın kurumsal kimliğine uygun bütünsel tasarım hizmeti veren İklima Şenol Mimarlık, estetik dokunuşlarla çalışma alanının üst düzey verimlilik sağlayan bölme sistemleri, ısıtma, soğutma, havalandırma ve su tesisatı gibi mekanik ihtiyaçlarını, özel üretim mobilya tasarımıyla fonksiyonel ve ergonomik mobilyaların seçimini, otomasyon ve akıllı sistemler, aydınlatma hatları, jeneratör, U P S, bilgisayar ve telekom gibi elektrik aksamlarını ve enerji tasarrufu çözümlerini üç yüz altmış derece çözüm ortağı olarak gerçekleştirir. Sunduğu anahtar teslim hizmetle yapım aşamasında karşınıza gelebilecek olası sorunlar, çalışanlar arası koordinasyon ve iletişim problemleri, kalite kontrol, yapılan işin uygunluğu, işçilik ve takip süreçleri gibi zaman alan ve ekstra maliyet yaratan süreçlerle uğraşmanızın önüne geçer. Dünyada geçerliliğe sahip yeşil bina değerlendirme sistemleri LEED, BREEAM ve yerel değerlendirme sistemi E K B hizmetlerinde de tam destek verir ve çalışma alanlarını doğa dostu, enerji tasarruflu modern yaşam alanlarına dönüştürür. Çalışma ortamınızı enerjik, keyifli ve en verimli şekilde tasarlayarak çalışan motivasyonunu maksimum seviyeye taşımayı hedefler. Mimari projelendirme, iç mimari, peyzaj projeleri ve anahtar teslim hizmetleriyle İklima Şenol Mimarlık'la markanızı baştan yaratın.